Sevgili Yaban TV izleyicileri. Şimdi 42 metrede avlanıyoruz. İlk balığı Hitami arkadaşımız çekti. İkinci balığı ben çekiyorum. Hitami oğluyla geldi. Bir de benim eski dostum, gençlik <laughs> arkadaşım Erhan Bey var.
Bizi ilk oldu.
Erhan Coşkun sağ olsun kameramanlık görevini o yapıyor şimdi. Birazdan ben onu çekeceğim herhalde, öyle görünüyor. Güzel ve keyifli bir balık günü olacağını sanıyoruz. Hatta belki sen de yakalayacaksın şu anda. Ne geldi tahmin edelim mi?
Oo maşallah be.
Oo, güzel bir balık geldi. Başlangıcı böyle yaptık şimdi. <laughs> Böyle olunca güzel oluyor
Maşallah.
<laughs>
değil mi?
Maşallah.
Dudağından yakalamış ama ha.
Ya bak işte yavaş çekiyor. Oğlana niye diyorum yavaş çek diyorum. Neden ya? Bak şimdi bu biraz hızlı çeksen bu kopacaktı zaten
Of.
Evet.
burada.
350 gram var abi.
Benim kaçtı çünkü.
Ya attın şimdi Hitami ya.
Kaç gram?
Porsiyon, porsiyon.
Atma, çocukluk arkadaşız. Ben seni küçüklüğünden biliyorum. Ya atma, 350 gram gelir diyor. Güzel ama porsiyon yani.
Abi
Porsiyon.
Fena değil.
porsiyonluk ya.
<laughs> Tamam. Evet. Neymiş? Hızlı çekmiyormuşuz yukarı.
Bak böyle bak. Tut böyle.
Olmaz. Markalı bir şeyler tutamayız. <laughs> Sevgili Hitami oğluyla beraber geldi.
Of kara göze bak.
Karagöz çekmiş.
Maşallah be.
Hadi bakalım bakalım. Karagöz. Şimdi cetveli getireceğim, ölçeceğiz. Evet. Oğlu ölsün. Tut bakalım.
Hadi koş bakayım.
Korkma, balık bir şey yapmaz.
10 17.
Görelim.
17 abi.
17 limitte. Hocamın boş geldi.
Hoş geldi.
Limitte onu salıveriyoruz hemen. Yavaşça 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 yavaşça. Heh. Tamam, güle güle. Bak nasıl daldı gitti, gördün.
Hop dibe. Dibe gitti.
Hadi bakalım. O büyüyecek, üreyecek, geri gelecek bize.
Tabii.
Allah Allah. Sarı bir şey bu. Bu nasıl bir şey ya? Yavaş hocam yavaş. Hangi yem atladı acaba? Yavaş çek. Yavaş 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 yavaş. Aman. Aman incitmeden al. Aman incitmeden al. Aman. Aman şöyle koy bakalım.
Deniz yıldızı.
Deniz yıldızı aldık. <laughs> Herhalde ilk defa deniz yıldızı aldı. <laughs> Bu kadar balık.
Dur bakalım hangi yere gelmiş bir de ona bakalım şimdi bakalım. Dur bakalım. Kurşuna gelmiş. Kurşuna gelmiş. Öyle görünüyor. Kurşuna gelmiş. Kurşunu tutmuş.
Fırtına sarılmış. <laughs>
<laughs> Kurşunu tutmuş. Hocam onda bir resminizi çekeyim, ondan sonra salalım onu, tamam mı?
Evet.
Oradan bir fotoğraf alıversene sana zahmet.
Biliyor musun nereye basacağını?
Hadi.
Nasıl önce? Şuna mı?
Bas sen. Çekin.
Ben kalamar geliyor zannettim. Öyle hareketsiz ağır geliyor.
Evet. Haluk çok güzel ölçüyor, çok güzel fotoğraf çekiyor. Ama Haluk ara sıra balık da tutman lazım. Ölç bakalım bu kaç santimmiş, bu kaç santimmiş. Evet, neredeyse 28 santim gibi. Hadi bakalım salıyoruz.
Yavaşça salıyoruz.
Standartların üstünde ama salıyoruz. <laughs> Şimdi tebliğimizde kırmızı deniz yıldızlarını yakalamak yasak ama biz hepsini salıyoruz. Zaten fark etmiyor. <laughs>
İyi.
Var mı bunun bir formülü hocam? Formül var mı bu işte?
O formülü kendi geldi. <laughs> Evet.
Kendi gelen mi deniyor buna? Kendi gelen kendisi. Evet, çocukluk arkadaşı bir tane dedi ki bu kafa atıyor dedi, hem de çupra gibi dedi. Ne yem taktın Allah aşkına?
Sülles. Sülles, ha, sülles taktık.
Sülnes taktın. Oltayı kim hazırladı? Hazır mı aldın, sen mi yaptın?
Kendim yaptım ama.
Kendin yaptın. Misina kaçlık?
Misina 25'lik misina.
Hangisi 25'lik? İğnelerin ucundaki mi yukarıdaki mi?
Yukarıdaki.
Tamam.
Bu.
O.
Oo vallahi güzelmiş ama. Bak vallahi benimkinden büyük mü değil mi bakacağım şimdi.
Büyük. Büyük.
Ölçücü tut bakalım, ikisini birden ölç bakalım. Tut bakalım. Yan yana koysan da belli olur da. Bu demin benim yakaladığımdı. 25, 24 santim, 25 santim o civarda.
Cem Bey hem nereden yakalamış biliyor musun? Burnundan yakalamış ağzından.
Eyvallah benimki de dudağındandı.
<laughs>
Tut korkma.
Dikenleri batacak diye.
23.
Evet, hala benimki büyükmüş demek. <laughs> Ama bir fotoğraf istiyor ondan şimdi. Bir dakika Hitamicim. Bir fotoğraf istiyor. Hoşuma gitti. Baksana. Hem benimkinden küçük olunca daha çok hoşuma gitti diyormuşum ben şimdi.
Bak.
<laughs> Ama ölçtük zaten. 23 santim.
He. Maşallah. Kaçtı mı şey mi? Ha var.
Bir tane şapkayı kapacaksın galiba. Oo niyetlendi. Kendi şapkasını çıkarttı, bizim şapkaya niyetli.
Dur abi.
Ne yaptı? Bu işin formülü var mı?
Vallahi.
Nasıl? Vurdu mu bu sefer, vurmadı mı?
Abi iğne beyaz olacak. Az böyle çapraz olacak. Tık yaptığımın ağzında.
Vay balık. Balık konuşturuyor. Geldi mi konuşturuyor.
Bak.
Evet.
Bak bak. Bak bu karagöz güzel işte.
Karagöz Mustafa.
Bu karagöz güzel. Hadi bakalım bir de karagözlü fotoğraf olsun. Ölç bakalım ölç.
Evet. Dur oğlum kayacak eline.
17,5 18 yazıyor. Hadi.
Kaç?
18 <laughs>
18. <laughs>
Fotoğraf çekiyorum. Bir dakika fotoğraf çekiyorum.
Hırsız yere yatıyor ya. Yere yattığı için.
Evet, karagöz.
Evet, küçük bir karagöz.
Onu da denize bırakıyoruz.
Bunu salıyoruz hadi şimdi hemen. Fotoğraf bile çekmeyeceğiz. Hemen salacağız. Bak ölçüp de salabiliriz. Şöyle tahmini kuyruk orada 15-16 santim gibi bilemiyoruz.
15-16.
Tam hemen salacağız çünkü. Evet. Hadi bakalım güle güle. De belli oluyor yani. Ben göz alışkanlığı var.
Evet.
Hissediyor insan yani hangisi salınacak hangisi salınmayacak belli oluyor.
Doğru.
Bir
Hitami Bey size gelelim yine Hitami'cim diyeyim ben yani şimdi.
Vallahi durgunlaştık şimdi Allah.
Durgunlaştın da sen eski balıkçısın. Hiç deniz yıldızı yakalamış mıydın mesela?
Deniz yıldızı yakalamadık.
O zaman ödül hocanın alacak gibi görünüyor.
Evet.
Bak böyle vallahi.
Deniz yıldızı <laughs> doğru.
<laughs> Onu herkes yakalayamıyor demek ki.
O zor bir şey.
Tabii ben herhalde bizim tekneye de 3 kere deniz yıldızı geldi.
Bir kere barbun gelmişler sana.
Barbun bana geldi.
Barbun.
Barbun da 5-6 kere geldi. Yani 2 senede bir barbun geliyorsa 3 ya da 4 senede bir de deniz yıldızı geliyor oldu şimdi. Yani o istatistik <laughs> bindi yani.
aslında güzel süs olabilirdi.
Alır da o doğanın şeyi ne yapacağız, süsleteceğiz şimdi.
Evet.
Yani o kadar çok şey varken
Yazık.
Canlı.
onun da mutlaka doğada bir faydası var. Belki bir besin üretiyor ya da bir şey yapıyor. Belki kumları eşeliyor. Ben yani anlamıyorum ama yani mutlaka bir var olmasının bir sebebi var.
Evet.
Bizim var olmamızın sebebi dünyayı tüketmek olduğunu biliyorum ama onlarınki öyle değil yani. Onlarınki farklı. Biz bozuyoruz, onlar yapıyor.
Doğru.
Martı bile. Bu martı denizin çöpçüsü mesela. Denizin üstündeki bütün artıkları bu martılar temizliyor. Ve son zamanlarda hepsinin midesinden plastikler çıkıyor. Ölüm sebeplerinin çoğu o. Mide artık plastikleri eritemediği için işlevini de yapamıyor. Ve ölüyor. Allah rahmet eylesin.
Konakta o şeyler var, tüfekçiler var, balon patlatılıyor. Onlara çok karşıyım.
Evet, o balonlar da aynı şekilde.
O çok karşı ona var ya, o
Patlatıyor balonlar, suyun içinde kalıyor.
tam bir zehir yani. Hem doğaya hem dipteki adam balonu patlatıyor, ipini bırakıyor, denizin dibinde bırakıyor.
Aynı sıkıntı uçan balonlarda da var.
E,
Uçan balonlar denize düştüğünde şeffaflaşıyormuş.
onlar yok.
Evet, bu şeffaf olduğu için bazı balıkları yutuyor ve şey yapıyor, sıkıntı yaratıyormuş. Bağırsak düğümlenmeler falan sebep oluyor diyorlar ama aha hocam bir şey kıstırdı.
Yok, ufak bir şey.
Ufak mı?
Şimdi Yiğit abicim, senin böyle balık maceraları var biliyor musun?
Efendim.
Biz ilkokulda da arkadaşız. Seni hatırlıyorum ben. Sen o sınıfa geç gelirdin, bir şey olurdu, şu olurdu, bu olurdu. Anlat bakalım biraz ucundan. Yavaş çek, kaçırmasın büyük sabah.
Valla son derste bir kere sınıfa girdik.
Geliyor. Gene karagöz gene. Bunu salacağız, bu 17.
İyi. Ne?
Bunu salacağız 17.
17 mi?
Tamam.
Çok. Yavaşça.
Tamam bak martı bekliyor, onun için yavaşla. Anlat bakalım.
Son derste işte sınıfa girdik. Dedik hoca nereden geliyor? Vallahi hocam dedim hastadım.
Hocanın soyadını söyleme, adını söyleyebilirsin.
He.
Bak soyadını söyleme ayıp olur vallahi.
Yok.
Öğretmenlerimiz, kıymetlilerimiz bizim çünkü.
<laughs>
Bizi onlar yetiştirdi de.
İşte hoca dedi nereden geliyor? Dedik hastadım hocam falan. Dedi doğru söyle bir şey yapmayacağım. Hocam dedim konaktan dedim balıktan geliyordum.
Oo.
Aa dedi öyle mi? Eyvah dedik.
<laughs> Hani bir şey yapmayacaktı.
Yer <laughs> sana dedik. Yer yere bir çiğner sırtımı bastı üstüme.
Doğruyu söylemek de bazen şey oluyor.
Evet doğru vallahi. Yani her zaman aslında doğru söyleyeceğim. Veya son derste balık şeye gitmeyeceksin, yani derse gelmeyeceksin. İşte balık merakı, av merakı.
Ya. Ne çıkıyordu o zamanlar? Gene çıkma çıkamadık oradan da.
O zaman şey çıkıyordu. Kefal vardı. Çupra da vardı.
Tabii lağım dökülüyordu. O şeye çok çok oluyordu.
Var var.
Hocam geliyor galiba bir şey.
Çocukluk o zaman.
Geliyor da sigaramı atayım.
O zaman çocukluk ya. Ya çocukluğumuzdan beri merak.
Tabii. Öyle bu bir hastalık, bu bir sevda be ya.
Ama
Balık işi farklı bir şey değil mi hocam?
hani ama kahve mave hiçbir şey yok. İçki mişki hiçbir şey yok. Düşer balık. İnsan geldiği zaman balığa stres atıyor, her şeyini atıyor.
Hocam merak ettim ha. Sizin bu balık sevdası nereden geliyor?
Bizim çocukluktan, babadan kalma.
Babadan da geliyor biliyor musun?
<coughs> Ay iyi ama.
Gene karagöz mü? Güzel, güzel bu karagöz.
Hadi hadi.
Tamam, porsiyonu geçer. Evet, tabii hocaya da bu yakışırdı zaten. En sonunda
Hadi geliyor değil mi?
Haluk da milli oldu ha.
Geliyor ya.
Geliyor mu?
Geliyor oğlum, çevir çevir çevir.
Emin misin? Baba dalga geçer gülerim tutamazsan bak. Kafama bu atlıyor mu?
Var var.
Kurşun balığı olmasın.
İyi vardı.
Çevir çevir.
Babası daha heyecanlı ya. <laughs>
<laughs> Ha karagöz. Oo iyi.
Evet.
Aha.
Çek. Al çek.
Şefteyi salarak yapıyoruz. Korkma korkma, bir şey olmaz.
Al çek oğlum olur mu?
Salmaktan gidiyoruz. Hadi bakalım.
İğne elimi batırdı.
Kaldır abi.
Babası yardım etsen, babası yardım etsen ama şimdi onu çünkü zedelemeden hemen salacağız çünkü. Olsun. Hiç olmazsa balık tutuyor. Sen balık tutuyormuşsun ya.
Baban gibi okulda ekip de balık tutmaya mı gidiyorsun? Ne yapıyorsun?
Yok ya.
Baban gibi okulda eksin de şimdi çok balık tutardın zaten de ondan. Hop güle güle. Sakın baban gibi yapma bak. Sen okumaya devam.
Hı hı.
Gördün mü? Ben yaptım. Tamam.
İnşallah.
Bu sefer salmayacağız inşallah.
Amin.
Nasıl duruyor? Görüntü nasıl? Çok, oltanın çok yamulmuyor ama.
Hadi çekmesi lazım.
Güzel mi bu? Ondan belki biraz büyük.
Biraz daha mı büyük? İyi hadi bakalım.
Aynen.
Senin teknede daha önce avlanmışlığın var mı?
Hı hı.
Nerede avlandın? Bu da aynı ya.
Bu biraz da şey gibi ya.
Hadi avuçla bakalım, belli olur babası.
Ver bak o. Ver bakalım Haluk metreyi.
Ben diyorsam öyle. 17'yi geçmez o. Bakalım.
Tamam 17,5.
<laughs> Geçmez geçmez o. Hadi saldık yavaşça yavaşça. Kandırma öyle.
Tamam. Yok.
Sen sal, sal. Elden ele geçirme. Sen sal, sen sal, sen sal daha iyi. Zedelenmesin, bir şey olmasın. Ama hoppa.
Yallah.
Şimdi buna çok dikkat etmemiz lazım. Ne kadar çok el değerse üstündeki pulu gider, mukoza tabakası var, o gider.
Pullar gidiyor. Pul gitti mi?
Bakarsın gözüne değerse bu en şey yerleri de gözüymüş.
Zaten
Göz çabuk mikrop kapabiliyormuş.
pullar da gitti mi?
Çizilebiliyormuş. Gözleri balığın yani hocam.
Bilmiyorum. Ben
Göz kapağı yok ama yani doğru normal olabilir yani göz kapağı olmadığı için mantıklı geliyor bana. Hitami Bey der ki ortasında balık vuruyor, nasıl metre ayarı yapacağız? Sevgili Hitami, getiriyorsun kamışı.
Evet.
Makarayı şey yapıyorsun. Şurada bir onun kertiği olacak. Yanda bir yerde.
Ha şu yan, evet anladım.
Bir yerde şu.
Şurada.
Şimdi buraya misineyi takacağız buraya. Şuradan alıyorsun, çıkartıyorsun.
Çıkartayım mı?
Evet. Yok yok tamam işte.
Bir dakika.
Böyle de böyle fark etmiyor. Şuradan bak şunu tırnağınla kaldırıyorsun.
He, tak.
Bunu da geçiriyorsun. Ne yaptığımızı gördün mü izleyiciler?
Geçti evet.
Tam şu bak şu misineyi buraya geçirdik.
Hı hı.
Şimdi bundan sonra olta hep orada sabit.
He.
Metresini ayarladın sen. Şimdi hep balığın vurduğu yerdesin artık bundan sonra.
Tamam. Onu bilmiyordum, onu öğrenmiş olduk.
Her saldığında orada. Vallahi ben de sonradan öğrendim yani.
Allah. <laughs> Vallahi bilmiyordum aynen.
<laughs> Yalnız değilsin bu konuda yani. <laughs> Bilmeyen çok kişi var kamış kullanıp da.
Tamam.
Ama Yaban TV'yi izleyen, Cem Kaptan'ın günlüğünü izleyenler bunu öğrendiler.
Ha.
Oo.
Gerçekten abi çok iyi, <laughs> güzel bir şey öğrendim yani gerçekten.
Bu su...
Ben bilmiyordum açıkçası.
Ama sen derin suda avlanmadığın için bilmiyorsun dedi.
Bak görüyor musun?
Hocam güzel bir şey bu. Yüzüyor yüzüyor.
güzel güzel güzel.
Oo güzel vallahi güzel.
Maşallah yok.
Bir de bunu ölçelim. Ölçücü arkadaşımız var bizim.
Evet.
Şunu şöyle bırakacağım.
Oy, o gibi ağzıma koydu değil mi?
Ölç bakalım.
Evet. Tutmadan da ölçebilirse. Ölçtük.
23 civarı.
Oo, 23 dedi. Olur olur, 23'tür 23'tür tamam. Hadi bakalım.
Oo.
Dört, oo, babası aldı Gopez. Ama seninki daha önemli bir şey gibi geliyor bana.
Vallahi dipten çekti, dipten geliyor.
Gopez. Hayır, kalamar olabilir onunki de ondan.
Hayır yavaş ol. Yavaş yavaş yani acele etme.
Farklı bir şey.
Acele etmiyorum zaten, çekemiyorum.
Çekemiyor.
Yavaş yavaş çek.
Ağır.
Ya görüyorum ben, yavaş yavaş çek işte.
Asılı değil mi?
Ha?
Oo.
Dur bakalım. Allah Allah. Al onu yukarı.
Abo.
Al bakalım.
Ana Allah.
Al bakalım.
Allah.
<laughs> Allah Allah. Bak nasıl gitti.
Buna saldırmış, buna yakalamış.
Evet.
Ah.
Kaçtı mı Ada Bey?
Evet. Adabey kaçtı.
Bunu yakalamış o.
Evet. Getir bakalım.
Al hadi tut.
Güzel olacaktı.
Hadi
Ada Bey.
Şimdi bu karagöze şey yapmamış da alttaki isporoza sarılmış.
yavaş tepeye. Çaktın oraya.
Onu yutmak isterken yakalanmış.
Evet.
Bunu şey yaparken. Bu karagözü hemen salıvereceğiz. Hocam şunu çıkarıp salıverir misin?
Allah Allah. Onu yutmuş.
O ne balığı?
Onu hemen saldık, sağ ol.
Geliyor. Bak anlatır şimdi.
Bu isporoz nedir? O şey iskorpit cinslerinden o ağrı yapar. Dikenleri ağrı yapar. Buna almış. Ne ağız var ne şey var ya. Hayret bir şey ya. Ben
Şurada ağız izi var bu tarafında.
<laughs> var tabi. Aha, aha, aha.
Of of.
Hadi bakalım. Bunu ayırabilirsin.
Dip mi abi?
Yok, ortadan da.
Bu yenir. O isparoz. Karagöz küçüktü, karagözü saldık dedi.
Bu GoPro'yu atıyor mu?
O sen bilirsin, onu salabilirsin.
Şey ispozu. Evet, salıyor bunu.
Bu değişik değişik.
Hocam değişik bir şey aldın hocam.
Oh be!
Hocam şöyle tut bakalım.
Oğlum
Oh, dur bakalım. Oha. Oh, bu.
uskumru.
Oh, <laughs> kaçıyor.
<laughs> Ne geç? Uskumru.
Şuna bak ya, şöyle tut. Şöyle tut. Şuradan bak.
Hadi tamam tutmuyor.
Şimdi onu bir kere yıkayalım. Suda bir kere de yıkayalım.
Orta suda şimdi orta mı?
Öyle sıkı tut.
Oğlum salla.
Bir de fotoğraf çekeceğiz ona şimdi. Of, Allah Allah, şuna bak. Boy ölçüm, boy ölçüm, boy ölçüm. <laughs> Boy ölçüm. Tamam, tahmini ölçeceğiz zaten. Aynısını ölçmek zorunda değiliz yani, az buçuk. Biz 30-31 santim hocam.
Evet 32.
31 olabilir, 32 olabilir.
Bak orta suda var ya Ali. Bu üstüne hep kan oldu ha.
Fotoğraf çekeceğiz.
Ana.
Fotoğraf çekeceğiz. Kaldır bakalım, gene biz görelim. <laughs> Allah Allah, Allah Allah. Oo hocam. Ya kamerayı açtığımızda küçükler geliyor.
Evet.
Normalde büyükler tutuyorsunuz.
<laughs> Normal büyükler şey yapıyor.
<laughs> Bu işin püf noktası var mı?
Püf noktası bu, iyice vurmasını bekleyip ondan sonra çekme.
Ama öbür balık sığmadı ha kovaya.
Buraya buraya. Hadi.
Diğerleri küçük görünmeye başladı gözüme.
Nasıl?
<laughs>
Evet.
Çok çek.
Yem küçük takıyoruz tabi. İğnelerimiz küçük. Kaç numaradır? 5 numara var mı?
Evet.
5 numara gibi. Misinamız gene aslında 0.40 ile 0.35 arası fark etmiyor. Hocamın kullandığı misina menevişli misina, renkli misina. Pek bir sıkıntı arz etmiyor. O da 40 0.40 aslında o misina. Normalde ben 0.40 kullanmam ama hiç fark etmiyor dedi. Balık yemek istiyor şu anda. Ama mercan yemem dedi. Yer değiştirdi bize. İyi mi oldu diyorsunuz?
İyi oldu.
<laughs> İyi oldu.
<laughs> Kısmetimizde bunlar var.
Kısmetse bunlar olacak. Yemeklik balığımız olacak. Hadi bak. Yani çok kolaydı.
Yemi aldı.
Şöyle de böyle de anlatıyordun demin.
Yemi aldılar. Bu sefer balıklar benden daha kurnaz çıktı.
Ustalık istemiyormuş.
<laughs> Hani ustalık istemiyordu. Tutuyordu kendi kendine.
Ya üçünü aldılar.
Hani yemler nerede? <laughs> Hocam ustalık istemiyormuş. Ne diyorsunuz bu konuda?
İstemez olur mu?
<laughs>
Her balığın bir ustalığı var yakalamasının.
Ben de garanti nasıl çekecek diye şey yaptım. Kamerayı açtım. <laughs> Dur bakalım. Devam edelim bakalım. Hadi ikinci seferde inşallah. İnşallah.
Aha bana geldi.
O seninki sayılmaz. Seninki sayılmaz.
<laughs> Eşek.
Seninki sayılmaz. Bunlar benimkiler. Onu hemen salıyoruz. Onu hemen salıyoruz.
Bu da bebek o.
İncitmeden. Evet. Bakalım baban gene saldı.
Bak hocam attı.
Yok. Gitti bile. Aha.
Bak ustalık istiyor.
Hocam hiç sesini çıkarmadan aldı. Evet. Güzel bir gofret. Aha.
Al hocam. Al geldi.
Hadi al geldi diye bir de.
Al. Bak sen oraya döndün.
Yoksa ben arkamı döndüm balık balık mı taktım? Ne yaptın? <laughs>
<laughs>
Evet, aldı aldı.
İkinci vuruşta bir yem duruyor.
İyi hadi bakalım. Tamam inandım, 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 inandım.
Şöyle bak. Bak.
O balıklar oradaymış. Tamam inandım, inandım, inandım. Tamam, tamam.
Evet sevgili Yaban TV izleyicileri. Bugün öğleden sonraki turumuzda 2 saat ya da 3 saatlik bir av yaptık. İlk bölümünde mercan avladık. Aslında güzel başladı. Mercanın devamı gelseydi hep mercandan gidecektik. Ama bir ara kesti. 1 saatten ya da 45 dakikadan sonra. Bir o kadar da bir süre tanıdık. Bu balık bir tur atar eder 40 dakika 45 dakikada gelir yerine diye. Gelmedi. Sağdan soldan da aynı şekilde haberler gelince biz hadi yemeklik balığımız olsun diye kupez avlamaya gittik. Yeterince de tuttuk herhalde.
Evet abi.
Evet.
Şimdi yanımızda misafirlerimiz var. Misafirlerimiz biri çocukluk arkadaşı, biri gençlik arkadaşım. Çocukluk arkadaşım 40 yıllık, gençlik arkadaşım da 30 yıllık. O da oğluyla gelmiş. Önce sizleri tanıyalım diye <laughs> Erhan Bey. <laughs> Erhan'cığım.
Ben Profesör Doktor Erhan Coşkunoğlu, Ege Üniversitesi Ortopedi Travmatoloji Anabilim Dalı Başkanıyım. En büyük hobilerimden birisi de deniz ve balık.
Evet.
Sağ olsun Cem Kaptan sayesinde bu zevkimizi iyi bir şekilde yapabiliyoruz.
Hocam balığın büyüğü küçüğü fark ediyor yani. Büyüğü küçüğü derken limitler dahilindeki balıkları, vicdan limitler dahilindeki balıklardan bahsediyor.
Yakalama açısından hepsinin zevki ayrı.
Kafayı aynı şekilde boşaltıyor değil mi?
Evet.
Mühim olan o değil mi? Hitabicim seni sormalı. Nasıl gidiyor?
Vallahi güzeldi yani işte güzel av yaptık. Hani yapmasak da böyle havadan eski, evet, 40 senelik arkadaşımı buldum.
Eskileri yad ettik, hocaları yad ettik. <laughs> Daha önce buluşmuştuk değil mi? <laughs> Buluşmuştuk da.
Yani güzel oldu yani, güzel av oldu.
Oğlan için nasıl geçti? Öyle.
Ya güzeldi valla. Hani iyi bir av oldu. Yani az tuttuk ama yine de olsun.
Baban gibi okulu kırmayacaksın değil mi balık avlamak için?
Zevkli oldu. Yok ya.
<laughs> İyiydi, değişik bir av günüydü.
Okul önemli.
Bu arada Hitamicim bana geçenlerde bir hediye getirmiş böyle Yaban TV. Özel elleri yapmış bunu. Yaban'ın logosunu koymuş üstüne. Hitami diye de imzasını atmış altına artık ama özel bir hediye. Çok teşekkür ederim. Günün en iyi balığını kim tuttu Hitami?
Vallahi arkadaştı.
Hocam vallahi
Yani
Yani o uskumru mudur, palamut mudur, yolu bir görsek böyle baksak güzeldi.
yani diyecek bir lafımız yok vallahi. Bu vallahi 32 santim kaldırdık da 32 santimdi, çok güzeldi.
Çok güzeldi. Çok güzeldi.
O sırma değil ama. Bir de deniz yıldızı tuttu.
Ya, <laughs> o
evet. Yani
Bir de deniz yıldızı.
çok enteresan, yok hayatta.
Sen hiç tuttun mu bu 40 yıllık balıkçısı tuttu mu? Tutmadı.
Kesinlikle.
Onun için hocam günümüze renk kattın.
Enteresan yani.
Teşekkür ederim.
çok ben teşekkür ederim. Benim için çok güzel bir anı.
Ama size de şöyle bugün unutmuyorsunuz da bir tane magnetim var vallahi o denk geldi, o şey yaptı bak.
Tamam.
<laughs> Öyle bir şey oldu.
Tamam, güzel oldu.
Günümüze renk kattınız, keyif kattınız. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Var mı başka bir şey diyeceğiz?
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, sağ olun.
<laughs> Hoşça kalın. Hep yabanda kalın.